Merhaba arkadaşlar, yeni bir güne, yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Biz yollara düştük arkadaşlar. Sabahtan oğlum annemlere bıraktık şimdi. Hifa ile beraber, eşimle beraber sinemaya gidiyoruz. Bugün tatilimizin son iki günü kaldı. Bugün cumartesi arkadaşlar. Maalesef pazartesi günü gene okul ve iş başlıyor bizimkiler için. Dedik hep beraber bir şey yapalım. Tabii eşime pek alışkın <laughs> olmayabilirsiniz. Malum uzun bir zamandır pek aramızda yoktu kendisi. Ama artık okulu bitti çok şükür. Son bir imtihanı daha kaldı ama onu evden halledecek. Okula gidip gelmeyecek. Hava da iyi, rüzgarlı. Tamam. Gidiyoruz o zaman biz şimdi. Sadece.
Mutlu musun hayatım?
Öyle de denilebilir diyor. <laughs> Metroya bindik arkadaşlar. Bayağı boş buralar. Gidiyoruz bakalım şimdilik.
Geç şöyle. Geç şöyle aşkım.
Kaç durak gideceğiz? Var mı o kadar ya?
Yeni gözler
Ha. Hem.
Annenin arkasında gehen hinter einmal, damit andere ruhig sind. Annenin arkasında sol tarafta başkalarına geçmesine ön ver.
Arkadaşlar arada başka bir yere daha uğramamız gerekti.
Önce sana V M F'ten bir şey göstereyim mi?
Bu küçük hanım, gösterebilirsin bir dakika ama. Bu küçük hanımın ayakkabıları vurdu maalesef. Ve biz yola çıktık. Halbuki dedim anneciğim o ayakkabıları giyme, o birazcık sıkıyor seni diye. Ama dikkat et İfacığım oradaki bardaklara. Tabii anne sözünü dinlemedi. Şimdi ayağımı sıkıyor ayakkabım diye başladı. Mecbur ona bir de ayakkabı almaya geldik arkadaşlar.
Şu an geriye.
Galeria Kaufhof'a geldik arkadaşlar. Hemen sinemanın yanında. Geliyorum. Yani şu anda ayakkabı bulabileceğimiz bir tek burası var. Saatimiz Allah'tan biraz erken çıktık da saatimize biraz daha var. Hemen gidip biletlerimizi alacağız. İnşallah seyretmek istediğimiz filmde de yer vardır. Her zaman Türk çizgi filmleri gelmiyor bizim buraya. Gelmişken dedik değerlendirelim. Babacık kokulara mı bakıyordun?
Hı hı.
Kadın gibisin aynı. Yürü hadi gidiyoruz. Göster Hifa'nın ayakkabılarını. Evet, Hifa'ya bunları seçtik bakalım inşallah. Bunlarla rahat eder. Bir de Yusuf Selim ve Hifa'ya çok tatlı bir ayıcıklar bulduk. <laughs> Onlardan da aldık bir tane. Dikkat et kızım. Al babiş sen ödeyiver. Dikkat. Beğendin mi Hifa ayakkabılarını?
Evet.
Güzel. Onlar kasadan gelene kadar ben de size buradaki çantaları göstereyim. Hifacığım babanın yanında kal kızım. Kasada bak ödüyor. Cüzdanlar. Küçük küçük çantalar. Ay şu çantalar, şu çanta güzelmiş. Kaça acaba? yüz seksen euroya düşmüş arkadaşlar. Gerçekten çanta cenneti gibi her yerde. Geliyorum. Her yerde renkli renkli çantalar var. Hadi bakalım, çocuk mutlu oldu. Ayakkabılarını da değiştirdik, gidiyoruz. Dikkat et. Kontrole mi?
Oldu oldu.
Hifacığım kameramı tutar mısın kızım?
Tamam. Okey.
Oraları çekme ama fazla.
Hı hı.
Adamı çekme yani. Çekiyorsun ama şu anda.
Babama çekiyorum.
Ja, sofort. Also.
Dankeschön. Viel Spaß.
Danke.
Servus.
Hier deine Kamera, Mama.
Dur.
Anne bu da çok yumuşak.
Cüzdanım sende mi Mehmet Ali? Babaya bak.
Anne bu da çok yumuşak.
Evet. Okay, warum ist hier nichts los? Online-Ticket. Alle anderen.
Vielleicht sind wir jetzt zu spät.
Ich hoffe mal nicht, Hifacığım.
Was? Ähm, du willst jetzt äh, Omo anschauen, oder?
Nein, ich will Aslan.
Ja, meine ich ja. Die Nummer dreizehn. Ähm, ach so, ja, dann machen wir das.
Arkadaşlar sinemaya geldik ama İncin top oynuyor.
Bomboş.
Kimse yok daha. İlk gelen biziz herhalde. İnşallah gelecek olan vardır. Gerçi aslında böyle de bomboş ne kadar güzel.
Baba ben şuraya oturacağım.
Sanki
Ortaya mı?
Aha, ortaya oturacağım.
evde çizgi film seyrediyor gibi olacak herhalde.
Anne, anne nereye oturacağım ben? Ben şuraya oturmam lazım.
Anneciğim. Kaçtı Mehmet Ali? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı mı?
Aşkım ortaya. Hier musst du hinsetzen.
Hı.
O zaman senin adın Hürkuş olsun. Hürkuş. Kuşlar.
Evet arkadaşlar, çıktık şimdi sinemadan. Film çok güzeldi. Eğer bakmak isteyen varsa çocuklarıyla yani gelebilirsiniz. Aslan Hürkuş, Kayıp Elmas olması lazım adı. Onu seyrettik. Güzeldi yani. Kimse yoktu ama herhalde üç aileydik tam <laughs> olarak. Sinemada boştu. Bayağı keyifliydi yani. Tavsiye edebilirim eğer gelmek isteyen varsa sinemaya. Biz şimdi acıktık biz. Yemek yemeye gidiyoruz. Japon restoranına makarna yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar içerisi o kadar çok kokuyordu ki Hifa duramadı içeride.
Maskemi kaybettim.
Biz de onun için al.
Yo, maskemi kaybettim.
Cebimdeki nerede?
Sen mi buldun?
Hayır ben bulmadım. Benim cebimde iki tane maske vardı.
Olsun, bende de var.
E ya dann mach mal schnell, komm. İçerisi o kadar pis kokuyordu ki Hifa ben burada duramayacağım dedi. Mecbur yanımıza aldık makarnaları. Tabii onu da şimdi maskeyle yiyebileceğimiz hiçbir yer yok.
Da hinten ist Dunkin' Donuts. Da hinten ist Toys Dingsbums.
Toys ne?
Und Fußball.
Hifacığım yanımızda durur musun annem, kalabalık. Heh, babanın elini tut fındığım.
Also, da ist Dunkin' Donuts.
Dunkin' Donuts'tan ne alabiliriz?
Donut.
Ya. <laughs> Hadi ya. Auch gut.
Arkada sıra var.
Yok, yok, gerek yok artık onlara.
Döner yeme. Münih'in en iyi dönercisi.
Burayı keseceğim biliyorsun değil mi?
Ja.
Sana reklam yaptırtmam.
Sen,
<laughs>
äh, Tantuni ister misin?
Yok.
Pistazien Schokolade?
Mehmet Ali hadi. Popcorn'dan midemiz bulandı diyorum. Hala tatlı diyorsun. Efendim canım. Buradan alamayız futbol formasını. Ha.
Ne gördün?
F C Bayern gördün ha?
Ha.
Neyse Türkiye'ye gidince Türkiye forması alalım sana. Olmaz mı?
Brezelina istiyor musun?
Alsak mı bir tane? Ich weiß nicht. Şimdi yarın pişman olurum almadığımıza.
Hadi komm.
Oranın kahvesi de güzel oluyordu ama kahve hiç içemeyeceğim şu anda. Gerçekten şu an Münih'in ortasındayız. Cumartesi de olduğu için her yer kalabalık. Kamerayı çeviremiyorum. İnsanların yüzüne karşı. Fahren jetzt wieder nach Hause. Anneanneye gidiyoruz. Tamam.
Anne, babam var.
Efendim. Ha.
Başka bir film bugün burada Daha baksak olmaz mı?
Aşkım ne yapsak olmaz mı anlamadım.
Bir film daha baksak.
Bir an başım döndü.
Hifacığım öyle bir an bir daha bir daha bir şey seyredilmez ki. Hemen bir film daha olmaz. Şimdi onun için de bir sürü beklememiz gerekir. Hifacığım mutlu oldun mu bugün?
Evet, çünkü ayakkabılarım çok güzel.
Sinema güzel miydi?
Evet.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Aslan Hürkuş, Hürkuş Kayıp Elmas.
İsmi de ne kadar uzun biliyor musun? Ben hep düşünmem lazım ismini söylerken.
Evet. Anne, aslında nasıl Hürkuş diyorum ben hep ama kayıp elmas.
Efendim.
Çünkü orada elmas kayıp.
Evet. Elması bulması lazım değil mi? Evet arkadaşlar, geldik, annemlerin evinin önündeyiz. Hifa ile babası arka tarafta zıplıyorlar. Biz de şimdi geldik. Bir de çarşıya uğradık. Yemek için bir şeyler aldı eşim kendine. O şimdi buradan direkt eve gidecek. Biz de Hifa ile annemlerde kalacağız Yusuf Selim için. Okulu bitti, sınavlarını verdi ama daha proje ödevi var. Bir gün kendisi belki anlatmak ister ne okulu yaptığını.
Asla.
<laughs>
Betriebswirt.
Da müssen wir mal, glaube ich, googeln. Bu arada Hifa'nın dişi düştü demin. Beklenmedik bir anda. Dişi düştü Hifa'nın. Biz geldik arkadaşlar, giriyoruz şimdi içeri. Yusuf Selim.
Yemek yerken, makarna yerken dişim çıktı yerken.
Ana. <laughs> Anneciğim. Ay. Arkadaşlar biz eve geldik şimdi çocuklarla. İnşallah çocukları yatıracağım ben. Sizlere de hayırlı akşamlar dilemek istiyorum arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı geceler.